Premiumbeat.com.
Herkese merhaba arkadaşlar. Hararet TV'de Sıkıcı Sohbetlere hoş geldiniz. Bugün programımızın 7. bölümündeyiz. Bugün çok değerli konuklarım var. Bilin bakalım kim? <laughs> Bugün Faruk'a özel izin çıkarttırarak eşinden saatlik olarak izin alabildik. Saati kaç parası ödedik? <laughs> Şu anda bizimle beraber.
Arkadaşlar kendileri sanki sınırsızlaştırmış gibi davranıyorlar ama <laughs> öyle bir şey yok.
<laughs>
Ben akşama kadar izin aldım. Sorun yok yani.
Sınırsız açtırmak. İnternet kafe miyim ben canım? Allah Allah.
Bilmiyorum, öyle davranıyorsunuz yani bana.
Faruk zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Zekeriya'yı da yeni tanıdınız. Zekeriya bundan sonra bizimle beraber inşallah. Bir aksilik olmazsa. Neden Zekeriya diyecek olursanız onu sonra. Onlara kendi karar versin.
O sorunun cevabını daha biz de bulamadık.
<laughs>
Şöyle söyleyeyim, kendim
Orasını açıklayamıyoruz. <laughs>
orasını açıklamıyoruz değil. Zekeriya kültürüyle, kendini iyi yetiştirmesiyle, donanımıyla aramızda olmayı hak eden bir arkadaş.
Evet.
Denizli'de olmasıyla en başta.
<laughs> Tabii. <laughs> Tabii evi de bize yakın.
<laughs>
O yüzden beraberiz.
Adam hem yazarımız, hem kişisel bilgi birikimi
Tabii hem yazarımız, onu da söyleyelim.
Sağ olun abi.
kuvvetli. Sağ olsun uyuyordu kafamıza yani. Arkadaşlar bugün ne konuşacağız? Bugün 3. sayımız. Önce bunu bir tanıtalım istedik. 3. sayımızda kapağımıza ne işledik biz? Geçen hafta bunu konuşmuştuk ama diplomanın ülkemizdeki işlevselliği konusunda. Tabii derginin birçoğu satıldı ama yine de elimizde birazcık var. Hala satın alabilirsiniz. Cüzi miktar karşılığında.
Talep çok olursa da ikinci baskıya gideriz.
Evet.
Çünkü bu sayıda şöyle bir şeyle karşılaştık. Biz ciddi anlamda iyi bir baskı yaptık bu sayıda. Rakam söylemeyelim, nazar değmesin. Şöyle bizim gibi daha yeni açılmış ama büyük hedefler olan bir dergi için iyi bir sayı, öyle söyleyelim.
Hepinize bu anlamda çok teşekkür ederiz yani.
Evet, teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Biz bayağı bu işten zevk almaya başladık diyebilirim yani. Üçüncü sayımızda birbirinden değerli yazar arkadaşlar var. Yeni bu işe başlayanlar, daha önce yazmış olanlar ve kendini deneme, öykü, şiir olarak ifade eden herkesi dergimize bekliyoruz. Dördüncü sayımız özellikle şu an.
Evet.
Dördü çıkaracağız. Yani biz çok sevdik, beğendik. Ne düşünüyorsun?
Abi güzel yani kapak çok hoşuma gitti. İçerikte de hızlı bitiyor. Yorucu değil. İyi, keyifliydi. Ya zaten beklentisi o keyfi de arttırıyor. Çünkü süre var ya.
Bu sayıyı biraz geç çıkardık. İstediğimiz gibi gitmeyen durumlar oldu. Tasarım olsun, içerik olsun.
Tam anlamıyla teknik sebepler aslında. Yani onun dışında hiçbir sebep yok. Yine de emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Geç olsun güç olmasın hesabı. Güzel bir sayı oldu. İnşallah alanlar da beğenecektir. Bizim temennimiz o yönde.
İyi.
Ama bu sayıda ilk sayıyı aratmayacak kadar güzel. Dergimizin içinde bu sayısında daha çok milliyetçilik üzerine durduk. Yani yer alan yazıların çoğu milliyetçilik temalı yazılar. Düşündüğümüz şey buydu içerik olarak.
Bitti mi? Bugünü mü bekledin konuşmak için? Yani 3 programdır yoktun. Bunu biz mi çekeceğiz?
3 program acısını çıkarıyor abi.
Taramalı tüfek gibi biz. <laughs> Neyse ne. Ukrayna'ya kadar gitti herif ya.
Ay, cırcır böceği oldu bende. Evet.
Teşekkürler Faruk. Gerçekten çok detaylı, ihtiyacımız olan açıklamayı yaptın bize.
Rahatsız ettiysem çıkayım ben ya.
Yok yani estağfurullah, rahatsızlık değil de.
Ben bir an Hakan Ural'la program yapıyorum zannettim. Gerçekten.
Sayımızın tanıtımından sonra arkadaşlar yani bu konuyu geçiyorum. Artık çok konuşmaya gerek yok. Zaten Instagram hesabımızda gerekli tanıtımı, satış linklerini vesaire paylaştık. Oradan alıp takip edebilirsiniz. Okuyun, okutturun. Israrla isteyin bizden.
Evet. Vermezlerse kavga çıkartın.
Şu espriyi her <laughs> seferinde yapıyorsun ya.
Yapacağım. Yapacağım abi.
<laughs> Kendimizi trolleyen tek kanal. Evet.
Şimdi biraz ciddileşelim. Çünkü ciddi bir konu konuşmamız gerekiyor. Yine milli sorun nedir? Saygı.
Evet.
Yani millet olarak birbirimize ne kadar saygılıyız, ne kadar anlayışlıyız, hoşgörülüyüz, ne kadar birbirimizi idare ediyoruz. Bunu konuşacağız. Tabii şimdi saygı deyince herkesin aklına bir şey geliyor. Otobüsteki yaşlılara yer vermemek, bağıra bağıra telefonla konuşmak sokakta. Mesela benim aklıma şey geliyor. Bir mağazaya, markete giriyorum. Kasiyer böyle arkadaşlarıyla şakalaşıyor. Ben orada işte para ödeyeyim diye onu bekliyorum mesela. İşte kimisi telefonla konuşuyor. Yani bu bana saygısızlık. Yani insanların kimseye şey yok yani böyle hani dikkat edeyim aman ayıp olur vesaire yok. Şimdi bu konuda küçük olduğu için önce Zekeriya'ya sormak istiyorum.
Evet abi.
Zekeriya'cığım, sen otobüste yaşlılara yer veriyor musun?
Abi genelde veriyorum.
Genelde derken bazen vermiyorum demek yani bu.
Abi şimdi antrenmandan çıkmışım. Oradaki teyze günün 7. turnesini tamamlıyor. Ona veremiyorum maalesef.
Şimdi seninki özel bir mevzu.
Evet.
Ama liseli öğrenciler okuldan okula gidiyor, okuldan çıkıyor vesaire.
Evet.
Veya herhangi bir zamanda otobüse binmiş adam. Yaşlılar biniyor belli. Zaten ben yolcuyken mesela otobüste kimin bineceğini görürüm mesela değil mi durakta geldiğim zaman. Ona göre kalkacağımı veya oturacağımı bilirim yani. Sen de kızmakta haklısın o dediğin noktada.
Abi ben artık çözümü şöyle buldum. Yer vermemek için oturmuyorum. Yani zaten ayakta olduğum için de.
<laughs> Çok iyi lan. Abi biz bunu nasıl düşünemedik ya? Bu yüzden Zekeriya.
<laughs> Cevabı şimdi geldi.
Bu yüzden Zekeriya arkadaş. Neden?
Evet.
İşte anlayacaksınız demiştim. Yani evet, bu da bir çözüm. Ama diyelim ki oturdun, gaflete düştün, oturdun. Geldi yanına dayı, amca, teyze veya hamile bir bayan.
Bir de bazıları var dediğin gibi, yani parantez, başında bekliyor kalksın diye. Bir de bu var yani. Hani onunki de saygısızlık aslında.
Ya abi şimdi bizde şöyle ordu psikolojik baskıyı kuruyor, tamam mı?
Değil mi?
Aynen, bildiğin şey gibi bu. Alman deneyleri gibi. Yani ne zaman pes edecek?
Ya
Alman.
<laughs> O şeyini ölçüyor senin. Direncini ölçüyor. Genelde de kazanıyorlar yani.
evet. Değil mi?
Orada iki tane şey var abi. Sabit nokta var. Bir onun ineceği durak. İki senin umursamazlık seviyesi. Hangisi galip gelecek, kazanacak?
O zaman burada yani saygı konusunu şöyle söyleyebiliriz. Sadece küçüğün büyüğe değil, büyüğün de küçüğe saygısı olması gerekiyor. Şimdi otobüsle ilgili örneği açıkladık. Seni çok iyi anlıyoruz. Yine de sen her şeye rağmen yapman gereken ne olduğunu biliyorsun. Buradan tavsiyen de herhalde odur yani.
Tavsiyem arkadaşlar, oturduğunuzda gerginliği ve radar gibi gözlemlemeyi yaşamamak için hiç oturmayın. Daha kafanız rahat olur. Kulaklıkla ayakta gidebilirsiniz. Teşekkürler.
<laughs>
<laughs>
Evet Faruk, sana otobüs sorusunu sormayacağım.
Evet, bana otobüs sorma. Hep arabam var çünkü.
Mesela yaşlılar önüne kırıyor. <laughs>
<laughs> Hadi.
Ben olabildiğince saygılı olmaya çalışan bir insanım. Yani korna patlayana kadar mesela. <laughs> Tamam mı? Yani kornayla ne söyleyebilirsin mesela karşıdaki ya da yanındaki arabaya?
Korna basarak mı?
İçine tabii korna basarak ya. Yani bunun bir dıt diye basıp geçmesi vardır. Bir de dıt diye basıp geçmesi vardır. Oradaki saygı çerçevesinde, o korna uzunluğu çerçevesinde süresiyle saygımı ifade etmeye çalışıyorum diğer sürücülere karşı.
Selektör de var.
Elim alışmamış benim selektöre. Önceki arabam eskiydi çünkü. Orada <laughs> selektör yapamıyordum. Yeni arabamla yapabiliyorum ama elim alışmamış. <laughs> O yüzden selektör kullanmıyorum. Daha çok korna taraftarıyım ben. Yani aslında var ya, bu konu ciddi bir konu. Mesela trafikte en ufak bir öfke patlaması her şeye sebep olabilir. Yani karşıdaki adamın sopayla mı inecek, bıçakla mı inecek, silahla mı inecek? Çünkü her an her şey olabilir. Yani güvenli bir yerdeyim diyemiyorsun. Burası Türkiye demeyeceğim.
Silah çekiyor, o da silah çekiyor.
<laughs> Yani en ufak bir öfke patlaması, bir sabırsızlık mesela.
<laughs> Yani.
Bu trafik eninde sonunda bitecek. Mesela biz Denizli'de yaşıyoruz. Evimle hastane arası aşağı yukarı 20 dakika. Bu 20 dakika her seferinde gözümde büyür benim. Çok uzak geliyor. Ama biz İstanbul'a gittik arkadaşlar geçen sene dergi fuarına. 5 saatimiz trafikte geçti. Hem de aynı gün. Ben Denizli'ye şükrettim o gün mesela. O gün bugündür saygı sınırlarını korumaya çalışıyorum. Saygı çerçevesinde trafikte ilerlemeye çalışıyorum. Bu hep aklıma geliyor trafik. Ama onun dışında yine de sabır burada asıl önemli olan. Çünkü saygı sabrın sonucu gibi oluyor bence daha çok.
Peki herkes saygıyı hak eder mi?
Şöyle söyleyeyim. Herkes saygıyı hak eder mi?
Yani sen düzgün yaşıyorsun, sen düzgün bir insansın, yolunda gidiyorsun. Ama adam isteyerek veya istemeyerek seni tahrik ediyor. Ama ne yapmak lazım?
Şöyle mesela saygı kelimesini tanımlı yapmaya kalkarsak ne deriz mesela? Kendini başkalarının yerine koymak tabirle açıklanabilir mesela.
O empati.
Empati, saygı bence aynı şey. Yani o kişinin yerine ben olsam bunu yapılmasını ister miydim bana? Öyle yani.
Peki
Kendi içimde yaşıyorum diyelim öfkemi de, sevincimi de trafikte ya da saygı konusunda ele alırsak.
Öyle yani. Tamam.
Peki arkadaşlar son olarak yani uzatmak da istemiyorum. Peki nereye gidiyoruz yani biz böyle? Ne olacak bunun sonu?
Abi adamın zaten en başta kendine öz saygısı yok. Başkasına nasıl saygısı olsun yani?
Nasıl kendisine saygısı yok? Ne demek bu?
Kendisine saygısı yok şu demek. Adam tamamen etrafını bir toplum değil habitat olarak kendisini de fizyolojik ihtiyaçlardan ibaret olarak görüyor. <laughs> Böyle olunca saygı çıkmıyor ortaya yani.
Tek hücreli canlı gibi. <laughs>
Sıkıntı şu, etrafındakini de öyle varsayıyor işte.
Tamam ya.
Orada sorun çıkıyor.
Önce kendine insan olduğunu bilmesi lazım.
Yani farkındalık yok.
Bu konu hakkında şunu söyleyeyim. Yani Sokrates, biliyorsun Sokrates'i, büyük filozof. Aşağı yukarı 2000-2000 küsur sene önce, milattan öncesinde yani bir cümlesi var. Diyor ki gençlerimiz artık çok değişti. Hızlı hızlı yemek yiyorlar. Büyüklerin yanında ayaklarını uzatıyorlar. Hızlı konuşuyorlar. Özetle şunu söyleyeyim. Saygısız olduklarını söylüyor mesela gençlerin o zaman. Yani aradan geçmiş 2000 küsur sene. Hala gençler aynı durumda. Aslında durum değişmiyor. Bu devir böyle geldi, böyle gidecek. Bu bence her devrin sorunu. Ama bunu en az ölçüde nasıl çözebiliriz? Bunun çaresine, çözümüne bakmak lazım. Tabii ki bunun sonu eğitim, bu işin yolu eğitimden geçiyor. Toplumu nasıl eğitiriz, nasıl dönüştürürüz bu yolda? Bence bunu konuşması gerekiyor yani Türkiye'de. Ama bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Türkiye'de üniversitelerin yaptığı şey ya da okulların yaptığı şey eğitim değil, öğretim. Çünkü eğitim ailede başlıyor. Bunu söylemek lazım yani. Eğitim ailede başlıyor. Ama bugünkü ailelerin yaptığı, özellikle mesela babalar ATM'den farkı yok. Para veriyor sadece çocuğuna. Kurslara gönderiyor, dershaneye, kolejlere, bilmem nerelere gönderiyor. Harçlık veriyor yüklü miktarda ya da ona işte ihtiyaçlarını lüks şeylerle gideriyor. Çözümün bu olduğunu sanıyor ama çözüm para değil. Çözüm iyi bir ahlak çocuğuna. Ama bugün Türkiye'de olan şey, bunu ne yazık ki acıyarak söylüyorum, üzülerek, eğitim değil öğretim. Okulların yaptığı şu anda. Ve işin daha kötüsü okullarda yapılan öğretim öğretim de değil. İçi boş. Türkiye'de eğitim sisteminde iki eksik var diyor adam. Birisi eğitim, ikisi sistem. <laughs> Onun gibi yani. Bizdeki işte Milli Eğitim Bakanlığı olmuş bakanlığı, Milli Öğretim Bakanlığı değil.
Çok.
Ama Eğitim Bakanlığı adını taşımasına rağmen verilen eğitim eğitim değil. Çünkü okullara bakıyorsun, mesela ben Milli Eğitim memurum. Ama ne yazık ki ben yeterli olduğunu düşünmüyorum okullardaki eğitimin. Öğretim zaten yeterli değil. Çünkü şöyle söyleyeyim. Mesela Türkiye'de aşağı yukarı 200 civarında üniversite var. Her üniversitede tamamen tahmini rakamlar söylüyorum. 20-25 tane profesör olduğunu düşünelim. Ortalama 5000 civarı profesör yapar. 4000-5000 civarı profesör yapar. Peki bunların kaç tanesi, bak profesör diyorum, bir öğretim yolundaki en üst basamak şu anda neredeyse. Peki kaç profesörümüzün makalesine, tezine alıntı ya da atıf yapılıyor makalesine? Ne kadar yani? Bunun sonucu bizim üniversite kalitemizi belirler. Türkiye'de ilk yüzde, ilk 500'de kaç üniversitemiz var mesela? Soruların cevabı bizim nerede olduğumuzu gayet özetliyor. Türkiye'de ne yazık ki eğitim ailede başlıyor ama kimse buna önem vermiyor.
Evet.
Çünkü hele ki bu son zamanlarda, son birkaç yıldır velilerin okullarda inanılmaz baskısı var. Çok fena baskısı var yani.
Veli terörü var.
Veli terörü var. Aynen bu cümle doğru yani mesela. Çünkü işte her veli, her aile Kendi çocuğun özel olduğunu düşünüyor. Benim çocuğum özel. Mesela bir dizi var Netflix'te. Kuvvetli Bir Alkış diye. Müthiş bir dizi. Tavsiye ederim. İzleyenlere de tavsiye edeyim. Oradaki birçok vurgu hoşuma gitti mesela benim. Onun gibi Türkiye'de her aile, her veli kendi çocuğun özel olduğunu düşünüyor ama böyle bir şey yok. Yani senin çocuğun başarısız da olabilir. Senin çocuğun arar eleman kalitesinde de olabilir. Ve bu gerekiyor da. Bu ayıp bir şey de değil. Yani biz ne yazık ki meslek liseleriyle beraber nerede kafası çalışmayan, dersleri kötü olan öğrenci varsa hepsini meslek lisesine yönlendirdik. Yani bu adam araba tamiri yapıyor ya da işte elektrik ustası oluyor. Yani bu adam kafası çalışmıyorsa koca tesisat nasıl düşüyor mesela? Bu da bir çıkmaz mesela.
Aynen öyle.
Biz nerede notları iyi olan adam var? Bunları hukuk, tıp, mühendislik buralara yönlendirdik. Ama Türkiye sadece hukuk, tıp kurtarmıyor ki. Şimdi Üstün Dökmen'in bir Üstün Dökmen olması lazım. Onun bir cümlesi var. Varsın çocuğunuz bir çivi çakamasın ama iyi bir doktor olsun. Yani bir musluğu değiştiremesin ama iyi bir mühendis olsun. Bunu ister miyiz ya? Çocuğun kendine faydası yok, çevresine faydası yok. Fiili anlamda. Ama çocuğum akademik kariyer olarak dünyanın en iyisi olsun. Yani bu bir kere bana kalırsa toplumsal statüde rol olarak çok da iyi bir yere götürmez Türkiye'yi. Ne yazık ki böyle. Yani eğitimin önemi güçlü bir şekilde vurgulanmalı. Söyleyecek sözümüz çok bu konuda.
O
Ama yetmiyor işte. Muhatap bulamıyoruz çünkü.
anladım. Teşekkür ederiz yine engin bilgilerinle bizi açıkladığın için.
Estağfurullah. İki programın acısını aldım.
Anladık demek istediklerini. Sen ne demek istiyorsun bu konuda?
Karga ve arabatı gibi sonradan açıldı abi.
<laughs>
<laughs> Soruyu en son bana sorduğu için.
<laughs>
İlk buna mı sorsak acaba?
Abi.
<laughs>
<laughs> Abi ben konu hakkında genel olarak toplumsal normların değiştiğini düşünüyorum.
Hemen anlatsın bitsin de.
Yani saygının değişmesi bu toplumdaki dönüşümden kaynaklanıyor. O da neden? Saygı en başta hak edilmesi gereken bir şeydir bence. İnsan olarak bir tabii saygı var, tamam.
Ben
Varlık saygısı. Ama onun dışında kişilik saygısı hak edilmesi gerekiyor. Şimdi döneme bakıyoruz. Bu norm değişmesinden neyi kastediyorum? 20. yüzyılın ilk yarısında sokakta karşımıza çıkan ihtiyar bir insan bir gazi. Şimdi oradaki ihtiyarın temsil ettiği saygı mefhumu başka.
Tabii.
Ama şu anda benim bu genelleme olarak değil, konu üzerinden örnek veriyorum. Karşıma çıkan adam 70'lerin şarapçısı olup şu anda yaşlanmış da olabilir. Bu benim yaşımdan dolayı ona saygı göstermem o kadar da gerektirmiyor aslında. Bu bizim için de geçerli. Yani yarın biz de aynı konuma geldiğimizde bizim için de geçerli.
Ama bak yaş olarak konuşuyorsan büyüğe saygı vardır bizim kültürde.
Abi tam büyüğe saygı var, yaşlıya değil.
Benden büyük yani bir gün bile büyük olan abi diyorum mesela.
İşte bu neyden kaynaklanıyor biliyor musun abi? Biz zaten dediğim gibi o temel saygıyı vereceğiz. Bütün çocuğa da vereceğiz bunu. İlla yaşlı insanlık saygısı.
Şu an zaten dediğim temel saygı. Neden biliyor musun?
Ama onlar temel saygıdan fazlasını bekliyor. Sorun burada çıkıyor zaten. Yani
O başka. Ama şu an temel saygıyı bile yani şöyle söyleyeyim. Tabii ki az önce dedik yani onun yaptığı da saygısızlık. Seni zorluyorsa, senin yaptığın saygısızlık gerçekten yer vermiyorsan vesaire.
abi o aradaki şeyi bozuyor. Karşılıklı akitleşmeyi bozuyor bir nevi.
Niye şimdi sen çocuğa gelip de çıkar telefonunu dersen o çocuktan pederşahi bir saygı bekleme yani.
Tamam ha, özel mevzularda dediğin haklısın ama genel olarak genel itibariyle yapılması gereken ilk şart küçüğün büyüğe saygı göstermesi gerekir. Büyüğün de küçüğe sevgi göstermesi gerekir derler ya.
Ama bunun muhakemesini sen şu anda yapabiliyorsun. Ama liseli çocuk o gördüğü muameleden dolayı hepsini aynı kategoriye koyuyor.
İşte yapacak, tamam mı? Yani tamam, genç haklı olabilir. Kendi açıklaması olabilir. Derdi, tasası, ne bileyim.
Ya açıklamasını belli bir çerçevede yapıyorsa zaten o çerçeveye saygı duyuyoruz yani.
Hı.
Mevzu bu.
Yani gence biz bir şey demiyoruz ama biz şu an genel konuşuyoruz. Ülkenin de durumu ortada. Herkes fitness'ten gelmiyor yani, tamam mı?
Ya benim şeyim şu abi, bu konudaki tutumum diyeyim. Burada ben yani yaşlı karşıtı gibi de gözükmeyeyim yani. <laughs> Onu da söyle, bir uyuşmazlık oluyorsa ya da karşı tarafa anlatamıyorsak çok sürdürmemeli. Yani ben terk etmeyi daha uygun buluyorum abi. İlla dediğim gibi saygısızlık yapmaktansa ben o adama rüştümü ispatlasam ne olacak yani?
Tamam işte, saygısızlık yok. Saygını gösterip susmak edeptendir. Edeple gelen lütufla gider zaten. Tamam mı? Demek istediğimiz bu yani. Hani şu an kime sorsak herkesin bir açıklaması, bir nedeni vardır. Onlar da böyle yapıyor, onlar da şöyle bilmem ne. Tamam kardeşim de sen hiç yapmıyorsun ama. Sıkıntı sende başlıyor. Çünkü sen de yaşlanınca onlar gibi olacaksın. Eleştirdiğin gibi olacaksın. Sen hep saygısız olacaksın.
Abi bu dediğini şöyle anladım ya da toparlayayım dedim Faruk abi katılırsa. Statüko yaşlının ideolojisidir. Doğru mu abi?
Ama bu sistem böyle yani. Yaşlanıp öleceğiz. Demek istediğim bu yani. Arkadaşlar değerli görüşleriniz için teşekkür ederim. Gerçekten ufkumuzu açtınız. Özellikle Faruk'un detaylı nokta atışları bizi yakaladı. Zekeriya ile bizi yakaladı. Yani artık Zekeriya fitness'e gitmeyecek.
Ben de bir daha program yapmayacağım de. <laughs>
<laughs> Ben de bu işi bırakıyorum. Teşekkür ederiz. Son cümlelerinizi sormuyorum. Son cümleye gerek yok herhalde.
Ama odanın havası bile değişti geçen haftaki programa göre. Gerçekten etkisi.
Bir renk geldi değil mi programa yani? Koltuk falan sığmadı yani.
Krem giydim, ondan olabilir.
Olabilir. Bizi dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni programda tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Premiumbeat.com.